Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı sizler için yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Hazal Subaşı ile birlikte olan Adını Sen Koy dizisinden kalan en güzel anıları bir araya toplayıp, en güzel görüntüleri bir araya toplayıp sizler için birbirinden özel videolar hazırlamaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.